Ve 27 Haziran aşkımın doğum günü. İyi ki doğdun aşkım. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Bu videoyu yaptım kalıcı olsun diye. Yazı yazınca elbet silinince gidiyor onlar. Bari tek bu, silinmeyen tek bu olsun. Seni çok seviyorum canım benim. 23 Şubat 2011 bizim ilk çıktığımız tarih ve bu hiç aklımdan çıkmıyor. Kaç gündür bekliyordum aşkım ne zaman, aşkımın ne zaman doğum günü zamanı gelecek diye. Ve geldi çattı. Seni çok seviyorum. Bu videoyu biraz kısa keseceğim. Kısa çekeceğim. Yine senden tek istediğim, ne kadar ben bırakıp gitsem de ve yine pişman olacağım, bunu biliyorsun. Ve seni sevmekten asla ama asla vazgeçmeyeceğim. Senden tek istediğim şu: ne kadar ben bırakıp gitsem de beni asla bırakma. Çünkü ben sensiz bir hiçim. Hiç. Lütfen. Ve belki sen de bensiz bir hiçsindir. Onu bilemem. Ve seni çok seviyorum. Tekrar canımın içi doğum günü kutlu olsun. Ve seni çok seviyorum. Ha bir de konuşurken araya üçüncü kişiyi sokma. Ne kadar çok kızsam da belli etmemeye çalışıyorum. Ama sen illa söyleyince kızıyorum. Bunu bana yapma lütfen. Ben seninle konuşurken araya üçüncü kişi katmıyorsam sen de katmayacaksın. Onlara sevişmeden sevmenin de mümkün olduğunu anlat sevgilim. Seni çok seviyorum. Ve sen benim her şeyimsin. Ve hep öylesin ve hep öyle kalacaksın. Ha, bir de şunu ekleyeyim. Ne kadar arada mesafeler olsun ya da olmasın, elbet bir gün birbirimize kavuşacağız. Buna inanıyorum. Seni alıp oralardan götüreceğim.
Bu videoyu isteyen arkadaşlar olsun ya da kişiler olsun. İnanın arkadaşlar, insan arada nasıl diyeyim size, engel olsa bile sevebiliyor. Yani sanaldan aşk olmaz diye bir şey olmaz arkadaşlar. Aşkın engeli yoktur. Aşkın yaşı yoktur arkadaşlar, yapmayın. Her aşk real olacak diye bir şey yok. Ben 412 gün boyunca, 412 gün boyunca ve ondan sonraki günler ve ayrı olduğumuz günler, küstüğümüz, barıştığımız, işte ne bileyim, daha bir sürü günler boyunca ben sevdim. Tek sevgilimi sevdim. Ben başkasını sevmedim. Başkasına göz atmadım, bakmadım. Başkalarına sadece olan derdimi anlattım. Kaç defa gözyaşı döktüm arkadaşlar, inanın bak. Sanaldan da aşk olur, realden de aşk olur arkadaşlar. Yapmayın. Ben ağladım arkadaşlar. Ben ağladım. Erkek adam ağlar. Erkek adam taş olacak diye bir şey yok. Taş yürekli erkek adam olmaz. Duygusal da erkek adam olur. Taş da erkek olur. Taş adam da erkek olur. Anlatabiliyor mu beyler? Beyler, bayanlar. İşte dediğim gibi sanaldan da aşk olur. Elbet görmedikçe hasret kalırsın. Ve hasret kala kala sevmeye başlarsın. İşte arkadaşlar, sizlere sözüm bu kadar. Sevgilim, seni çok seviyorum. Kendine dikkat et. Allah hepimizi korusun arkadaşlar. Sevgilim hep sakar. Ne diyeyim ben ona da, ben başka bir şey demiyorum. Üzerine çay döker, bir şey yapar, her şeyi yapar. Ayağa takılır, düşer, kolunu kırar, kolunu incitir, bacağını kırar. Ne bileyim yani, yanında ben olmayınca mı yapamıyor yoksa kasti mi yapıyor anlamış değilim. Ama bunlar bir yana, seni çok seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Canımın içi, her şeyim. Dünyadaki tek varlığım bir tanem.